Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin on model Audi A altı'dır. Müşterimizin şikayeti görüldüğü üzere sökülmelerden anlamışsınızdır. Aracın joystick takımı çalışmamasıdır. Araçta kronik olarak genelde müşterimizden kaynaklanan sorun olarak sıvı temasından dolayı kaynaklanan sorunlardan meydana gelmektedir. Müşterimizin şikayeti hiçbir tuş takımı çalışmıyor, lambalar yanmıyor ve onları gidermiş bulunmaktayız. Cihazın ses aç kapatması, radyosu, C D'si, kartuşu, setup'ı, geri radyomuz görüldüğü üzere hepsi bütün fonksiyonları çalışmaktadır. Joystick takımımız. Firmamızda yapılan işlemler garantili bir şekilde olup garanti süreci verilmektedir. Bütün şikayetleri müşterimizin şu anda hallolmuş bulunmaktadır.
Bakalım dünyadaki ne.